Selamun aleyküm değerli dostlar. Hayırlı günler diyerek videomuza başlangıç yapalım. 20 Ocak'tan beri Türkiye ile İngiltere arasında yapılması beklenen anlaşmalardan bahsediyoruz. Bugün itibariyle İngiliz medyası BBC başta olmak üzere tüm İngiliz medyasında gündem olmuş durumda. Yeni gelişmeler de var. Öncelikle Türkiye'nin İngiltere'den kaç adet Eurofighter satın alacağı da bugün itibariyle İngiliz medyasında servis ediliyor. Habere baktığımızda İngiliz medyasına göre Türk Hava Kuvvetleri'nin İngiltere'den 48 adet Eurofighter Typhoon jetini satın aldığı belirtiliyor. Buna ilişkin dostlar ne Türkiye'den ne de İngiltere Savunma Bakanlığı'ndan resmi bir açıklama yapılmış değil, fakat İngiliz medyasında 23 Ocak'ta bu haberler servis edilmeye başlandı. 20 Ocak'ta da haberler servis edilmişti fakat orada donanmaya da değinilmişti. Bugün sadece Eurofighter ile ilgili haberler servis ediliyor. Haberler Arap medyasına da yansımış durumda. Cezayir medyasındaki habere göre Türk Hava Kuvvetleri'nin İngiltere'den 48 adet Eurofighter Typhoon'un 3A versiyonunu satın aldığı belirtiliyor. Dediğimiz gibi resmi bir onay yok. Buradaki 3A versiyonunun nispeten kabul edilebilir bir versiyon olduğu da uzmanlar tarafından değerlendirilmiş. Haberler Yunan medyasında gündem olmuş durumda. Yunan gazeteci Yanis Mişekerlis şu paylaşımı yapıyor. Türkiye ile Büyük Britanya arasında bazıları ikinci el olmak üzere 24 ila 48 adet Eurofighter, 3 fırkateyn ve C-130 nakliye alımına ilişkin bir anlaşmadan bahsediliyor ki biz zaten bu haberi servis etmiştik fakat Eurofighter'ların kaç adet olacağı belli değildi. Bugün itibariyle 48'e kadar uçaktan bahsediliyor. İngiltere basınındaki çıkan haberlere göre Türkiye Cumhuriyeti Savunma Bakanlığı ile İngiltere Savunma Bakanlığı arasında Eurofighter sözleşmesi için anlaşma yapıldığı yazılırken haberler daha Türk medyasına yansımadan Yunanistan medyasında yer bulmuş durumda. Dilerseniz kısaca Yunan medyasından başlıklara bakalım. İlk olarak Yunanistan'da bir siteyi görmektesiniz. Türkiye, Eurofighter, Type-23 ve C-130J fırkateynlerini istiyor şeklinde. Haberin dostlar 23 Ocak tarihinde saat 11.56'da yayınlandığını görmektesiniz. Orijinali Yunanca Translate'ten Türkçe'ye çevirdiğimizde Eurofighter'larla ilgili haber servis edilmiş durumda. Özellikle Sky Televizyon'un İstanbul muhabiri Manolis Kossidis de bu haberleri doğrulamış durumda. Ardından bir diğer Yunan medyasını görmektesiniz. Press Room'da da bu haber servis edilmiş durumda. Buradaki haberde de yine zaten kapak fotoğrafından görüleceği üzere Eurofighter'lara vurgu yapılmış durumda. Burada dostlar haberin başlığı tuhaf seçilirken her zaman olduğu gibi Eurofighter'lara yer verilmiş. 24 ila 48 adet Eurofighter'dan bu sitede de bahsediliyor.
Yunanistan'da tüm bu olanlara Profesör Grivas şu cevabı veriyor. Bu arada dostlar, Yunanistan medyasında Türkiye alırı da gündem olmaya devam ediyor. Haberin başlığı: düşman insansız hava araçlarıyla bu şekilde başa çıkabiliriz. Türkiye'nin zayıf noktasını ortaya koyuyor şeklinde. Uçak tasarımcısı Karafindos'un açıklamasına da yer verilmiş. Kendisi Profesör Grivas'la beraber açıklamalar yapıyor. F-35'ler ve Yunanistan'ın Ege'deki hava üstünlüğü hakkında bilmek istediğimiz her şey başlığı atılırken kendisi hava üstünlüğünün Yunanistan'a geçtiğini ve İsrail'den Yunanistan'a giden drone dam sistemiyle Bayraktar TB2 SİHA'lara karşı etkili olabileceklerini de iddia etmiş durumdalar. Yunan medyası özellikle işgal altındaki adalara konuşlanacak hava savunma füze sistemlerinden bahsediyor. Bu notu da düşelim. Yine elektronik harp sistemlerinden de bahsetmiş durumdalar. Bunun dışında dostlar tüm dünyadan diğer haberlere bakalım. Suriye Savunma Bakanı görmektesiniz. Orgeneral Ali Mahmut Abbas'ın bugün Tahran'da İran Genelkurmay Başkanı terörist Orgeneral Muhammed Bagari ile bir araya geldiği duyuruldu. Suriye ile İran arasındaki askeri işbirliğinin gelişmesi ve güçlenmesi ele alınmış durumda. Savunma sanayi haber aktaralım. Önemli bir gelişme dostlar. Türkiye 3 milli fırkateyni eş zamanlı üretecek haberi görmektesiniz. Bir projeden bahsediliyor. Projenin ilk gemisi TCG İstanbul'un inşası zaten devam ederken 6, 7 ve 8. gemiler için çalışmalar başlıyor. 10 ton ağırlığındaki helikopterlerin gece ve gündüz iniş kalkışına uygun bir platformdan bahsediyoruz. Boyu 113 metre, deplasmanı 3000 ton, draftı 4 metre, genişliği 14 metre, yüksek manevra yeteneği, dayanıklılık ve stabilize, radar kesit alanı azaltıcı, gelişmiş elektronik harp sistemleri, gelişmiş hava savunma harbi, gelişmiş muharebe sistemlerinden bahsediyoruz. Yine atım sistemi, stabilize top, dikey atım, 76 mm top, aydınlatma sistemleri, lazer ikazı gibi geminin teknik detaylarının yer aldığı infografiği de görmektesiniz. Rusya'ya gidiyoruz. Rusya Dışişleri Bakanlığı Estonya'nın Moskova Büyükelçisi Margus Laidre'nin ülkeyi terk etmesini istedi. Bakanlıktan yapılan yazılı açıklamada Estonya'nın Rusya'nın Tallinn Büyükelçiliğindeki çalışan sayısını azaltması yönünde karar aldığı anımsatılırken bu kararın dostça olmayan adım olduğu belirtilen açıklamada bunun üzerine Estonya'nın Moskova Büyükelçisi Laidre'nin bakanlığa çağrıldığı da not düşülmüş. Kilis'e gidiyoruz. Suriye'ye yardımlar aralıksız devam ediyor. Kilis'te İnsan Hak ve Hürriyetleri İHH İnsani Yardım Vakfı tarafından İyilik Soğuk Geçirmez sloganıyla düzenlenen kampanya kapsamında yardım malzemeleri tırlarla Suriye'ye yollanmış durumda. Türkiye'nin farklı illerinden yollanan yardımlardan bahsediyoruz. Buna ilişkin haberi de görmektesiniz.
Diğer haber dostlar, önemli bir gelişmeyi aktaralım. Kongo Cumhuriyeti'nde doğrudan pil gibi elektrik veren yeni bir madenin bulunduğu duyuruldu. Amerika ve Çin bunun için bu bölgede rekabet edebilir. Demokratik Kongo Cumhuriyeti'nde iletkensiz elektrik üreten mineral keşfedilmiş durumda. Amerika ve Çin'in bu kaynak için dediğimiz gibi yarıştığı belirtilirken Afrika'dan ilginç bir videoyu görmektesiniz. Diğer haberleri aktaralım. Çeçenya'ya gidiyoruz dostlar. Rusya'ya bağlı Çeçenistan'da Çeçenistan Parlamento Başkanı Muhammed Davudov konuştu. Kendisi şunu söylüyor. Putin bizi durdurmadığı sürece devam edeceğiz ve Berlin'e kadar inşallah ulaşacağız. Ukrayna'daki kardeşlerimiz her şeyden önce İslam'ı savunuyorlar. Başkanımız Ramzan Kadyrov bu cihatta büyük bir rol oynuyor. Ukrayna'da savaşan Çeçen kardeşlerimizin Ukrayna'yı kısa süre içerisinde almasını bekliyoruz açıklamasını yaparken Yunanistan Hava Kuvvetleri'ne ait Embraer EM'nin Yunanistan Dışişleri Bakanı Nikos Dendias'ı Güney Afrika'ya taşıdığını görmektesiniz. Bu sırada Amerika Birleşik Devletleri Akdeniz'de devreye geziyor. Diğer haber dostlar, Çin'in yeni Hyperloop treninin ilk kez test sürüşünü başarıyla tamamladığı duyuruldu. Proje planlandığı gibi giderse dünyanın en hızlı yer tabanlı ulaşım teknolojisi olacağı duyurulurken şu anda 50 km bölü saat hızla test edilse de hedefin 1000 km bölü saat olduğu da not düşürmüş. Ülkemize bir ziyaret gerçekleşiyor dostlar, bundan bahsedelim. Genelkurmay Başkanımız Orgeneral Yaşar Güler resmi davetlisi olarak Ankara'da bulunan Ürdün Genelkurmay Başkanı Tümgeneral Yusuf Ahmet El Hatani askeri törenle karşılamış durumda. Bir diğer haber dostlar, Somali Ulusal Ordusu basın televizyonu bir briefing yayınlıyor. Dışişleri Bakanlığı, İsveç makamlarının 21 Ocak Cumartesi günü Stockholm'daki Türkiye Cumhuriyeti Büyükelçiliği önünde aşırılık yanlısı tarafından Kur'an-ı Kerim'in yakılmasına izin verilmesini şiddetle kınıyor açıklaması da Somali tarafından resmi olarak yapıldı.